Arkadaşlar selamlar. Arabistan'da oynanacak Süper Kupa finali öncesi büyük bir kriz çıktı. Türkiye Futbol Federasyonu resmi bir açıklama yayınladı. Eğer yani şimdi bu açıklamalara falan girmeden şunu söyleyeyim. Eğer bu akşamki bu derbi oynanmazsa Türkiye Futbol Federasyonu istifa etmiyorsa da yekün olarak yani hepsinin görevden artık bir şekilde alınması lazım. Yani bu rezalet artık bardağı taşıran son damla oldu diyebiliriz. Söylenenlere göre iki takım da Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh pankartıyla maça çıkacakmış. Suudi Arabistanlılar buna izin vermemiş diye söyleniyor. Ve İstiklal Marşı'nın okunmasına izin vermeyeceklermiş. Normal bir işte marş, Süper Kupa Marşı diye bir şey uydurmuşlar galiba. İşte o çalınacak, takımlar çıkacak falan gibi bir şey olmuş. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı da derhal Futbol Federasyonu Başkanı'nın olduğu otele gidip maça çıkmayacağını söylemiş Dursun Özbek. Helal olsun. Mükemmel hareket. En son Futbol Federasyonu'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre işte takımlarımız pankartlarla çıkacak. Norm Ender'in söyleyeceği İstiklal Marşı'yla Süper Kupa finali oynanacak deniyor. <clears throat> Tekrar ilk söylediğimi tekrar söyleyeyim. Eğer bu final oynanmazsa Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın derhal görevden alınması lazım. Zaten istifa etmiyor. Memlekette istifa diye bir şey yok biliyorsunuz. Gelen asla yani bu federasyon başkanıdır bilmem nedir. Bunlar ne kadar başarısız olursa olsun işte atıyorum basketbol federasyonu, atıyorum güreş federasyonu. Yani adamlar gitmiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nda da böyle bir şey var. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. İnşallah her şey yolunda bir şekilde devam eder. Ve akşam 20.45'te de maç başlar. Çok umarım yani bunlar spekülasyondur, yalandır. Zaten kim niye buna karşı çıksın ben onu da anlamadım yani. Ama bakalım göreceğiz. Maça dönecek olursak da Galatasaray'da <clears throat> eksikler var. Önemli eksikler var. Fenerbahçe bildiğim kadarıyla tam kadro olacak. Galatasaray'dan tabii ki doğal olarak konuşacağız. Eksikler Hakim Ziyech gene yok. Bir maç oynayıp bir maç oynamama geleneği devam ediyor. Tabii gidip tüm dünya tarafından bilinen müzmin sakatı alırsanız o da zaten bu kadar oynayacak. İşte bir maç var bir maç yok. Bakın bir maç var bir maç yok. Aynı şekilde devam ediyor Hakim Ziyech. Bakalım bu böyle ne kadar devam edecek. Davinson Sanchez'in lig maçındaki sakatlığından beri hala yok. Bunu görüyoruz. Kaç 6 ya da 7 maç oldu kaçırdığı. Hatta bu kaçırdığı maçlar 2 tane Fenerbahçe derbisi. Onun dışında 2-3 gene lig maçı. Şampiyonlar Ligi'nde kaçırdı mı diye şimdi tam onu düşünüyorum, hatırlayamadım. Sanıyorum en son oynanan Kopenhag maçında oynamıştı. Ama gene uzun süreli bir sakatlıktan tabi bahsediyoruz. Hakim Ziyech ve daha doğrusu Davinson Sanchez ile ilgili. Onun dışında Angelino kadro dışı, opsiyonu uzatılmayacağı için Takıma almadılar. Icardi de, Mauro Icardi de maskeyle oynayacak. Peki şimdi şuna gelelim. Mauro Icardi yok maskeyle oynuyor. Yok niye bu kadar zorluyoruz ya? Adam zaten 6 maçtır gol, 7 maçtır gol atamıyor. Dinlensin kardeşim. Bu da dinlensin ya. Ya ne olacak yani? Hani 2 maç dinlense yani biz bütün her şeyi mi kaybedeceğiz? Zaten o varken de <coughs> kazandığın 1-0, 2-1, başka türlü Galatasaray'ın kazandığı maç yok ki. Allah'tan defans çok sağlam, gol yemiyor da maç kazanıyoruz. Bu Galatasaray'ın sırrı aslında o hücum değil, defans. Müthiş bir kaleci. Mükemmel defans oyuncuları Türkiye Ligi için. Nelson, Abdülkerim ve Davinson. Sacha Boey sağ bek olarak tabii ki gene değerlendirebiliriz. Doğal olarak da rakipler çok az pozisyona giriyor, buluyor. Pozisyon bulsalar da olağanüstü bir kalecimiz olduğu için gol yemiyoruz. İşte bütün sırrımız bu. Hücum tarafı hiç yok. Ve doğal olarak da çok ciddi gol sorunu yaşıyoruz. Bugün kadroya baktığımızda, yani muhtemel kadro, yani kadro dediğim muhtemel kadro. Galatasaray'da Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim ve sol bek Barış Alper olacak. Orta sahada Torreira ve bence Kerem Demirbay oynar. Kerem Demirbay'ı ben Kadıköy'de canlı stat'taydım. Kadıköy'de izledim. Fena oynamadı. 2-3 tane bomboş şutu dağa taşa vursa da gene de böyle bir soğukkanlıydı. Bir de Muslera sanıyorum özel olarak çalışılmış. Muslera'dan topları ilk o gidip alıyordu. Çok da soğukkanlı sola sağa dağıttı. Hatta bir tane Barış'a 60-70 metreye mükemmel bir top attı falan. Bakalım bu maçta bir şey yapabilir umarım. Önlerinde işte orası biraz kritik. Bence sağda Tete, ortada Kerem, solda Zaha, forvette Mauro Icardi oynar. Wilfred Zaha ile ilgili de şunu söyleyeyim. Afrika Kupası'na gitmeyecek Wilfred Zaha çünkü takıma seçilmedi. Fil dişi sahilleri milli takımına. O <laughs> yani herhalde Zaha'yı seçmediklerine göre onun pozisyonunda ne bileyim kim var diyeyim, Mbappe falan var fil dişi milli takımında ki Zaha seçilemedi. <laughs> Neyse, ya da benim bilmediğim başka bir şey var yani, adam milli takımı mı bıraktı? Onu da tam anlamış değilim açıkçası. Sonuç olarak baktığımızda Galatasaray-Fenerbahçe maçı ile ilgili bence kağıt üstünde bir favori yok. Fenerbahçe'de maça muhtemelen kaleci zaten Livakovic. Sağda Osayi oynar. Djiku ve onun yanındaki oyuncu işte çok tabii speküle ediliyor. Oosterwolde oynayabilir çünkü Oosterwolde Mauro Icardi karşısında iyi oynadı geçen maç. Zaten Mauro Icardi'nin karşısında ben de oynasam iyi oynardım yani. Çünkü ortada bir şey yapacak bir forvet yok yani. O halde. Solda Ferdi oynar. Önlerinde bence İsmail ve Fred oynar. İşte hücum tarafı eğer klasik gene Tadic, Klasik olursa yani Tadic, İrfan ve Dzeko, arkalarında da Szymański olur. Burada beni izleyenler iyi hatırlayacaktır. Ne dedim? Tadic'i sol açık gibi oynatırsa Sacha Boey onu yer. <laughs> Yani orası biz orada bir kişi fazla oynarız gibi dedim. Tadic maçta hiç topa değmeden oyundan çıktı. Aynen de dediğim gibi oldu. Hiç şaşırmadık. Bu maçta da aynısı olur. Emin olun topa hiç değmeden çıkar. Çünkü arada çok büyük güç farkı var. Büyük siklet farkı var Sacha Boey ile Tadic arasında. Edin Dzeko'ya da Galatasaray stoperleri şimdi Allah için yani topa değdirtmedi. Mükemmel oynadık o pozisyonda ve çok etkisiz kaldı. O zaten ancak yani ceza sahasının önüne düşen, çok net önüne getirilen topların hepsini atar ama dediğim gibi topa gidemez. Pozisyona gidemez. Çünkü öyle bir şey yok. Yani önüne top atsan koşacak hali yok. Adam 38 yaşında. Yani mantıklı olmak gerekirse. O yüzden Dzeko orada oynadığı sürece aslında biz avantajlıyız. Umarım bu avantajı da kullanabiliriz, değerlendirebiliriz Galatasaray olarak. Süper Kupa finali tabii bugün gündemde. Yani bütün Türk futbolunun gündemi. Akşam 20.45'te maç ATV'den yayınlanacakmış. Dediğim gibi inşallah iyi maç olur. Şu Kadıköy'deki geçenki gibi bir kepaze bir maç olmaz. Korkunç bir şey ya. Maç falan değil, o başka bir şeydi yani. Bir futbol maçında bir oyun nasıl 150 kere durur yani. O, yani habire taç, habire faul, habire bilmem ne, habire düşen kalkmıyor. Bunlar hoş şeyler değil. Bu arada Galatasaray'da şunu da söylemek lazım. Yani bence bu maç artık bu maç bir milat olsun ve bazı oyunculara biraz daha şans verilmesi gerekiyor. Bunlar kim? Bakambu. Bunlar kim? Halil. Bunlar kim? Kaan Ayhan. Bunların hiçbir tanesi kötü futbolcu değil. Buradaki sıkıntı ne? Adamlara şans verilmiyor. Yani Mauro Icardi o kadar domine etti ki o pozisyonu. Yanına yani kim diyeyim size? Yani şu an dünya Haaland gelse yine Icardi oynayacak. O yüzden yani o dominasyon aslında bence takıma zarar da veren bir şey. Oraları biraz rahatlatmak lazım. Hem bu oyuncuların önünü açabilmek açısından bu çok önemli. Hem de biraz da bazen bazı oyuncuları dinlendirmek lazım. İyi gelebilir. <coughs> Geçmiş yıllarda da Galatasaray'dan hatırlayanlar olur. Yani çok iyi forvet de olsalar zaman zaman hep dinlendirilen oyuncular oldu yani. Çünkü bu iyi bir şey. Yani sonuçta onu rahatlatıyor takımı, yani onu dinlendiriyor. Diğer oyunculara şans veriyorsun falan. Galatasaray'da şimdi böyle yani tarih boyunca hep iyi forvetler oynamıştır ve 2-3 hani opsiyonlu böyle forvetlerimiz olmuştur. O yüzden yani illa da birisi oynasın diye bir şey bence doğru bir şey değil. Çünkü bundan netice alamıyoruz. Bakın 7 maçtır sanıyorum Icardi gol atamıyor. Kadıköy'de de objektif konuşmak gerekirse öyle Galatasaraylıyız diye yalandan atıp tutmayalım. Ayakta duracak hali yoktu. Bomboş alıp gidebileceği toplarda hep kendini yere attı. Her pozisyon Djiku ve Oosterwolde ondan topu aldı. Böyle bir durum var. Bu arada şunu da söyleyeyim tabii. Her pozisyonda ondan topu aldılar derken Djiku'nun Icardi'ye boks maçlarında göreceğimiz o iki sağ kroşe ve sol kroşeyi attığını ve hakemlerin buna penaltı vermediğini de tekrar belirtelim.
Neyse ki sadece tek gözü morarmış. Allah korusun orada burnunu kırabilir, çenesini falan kırabilir. Çünkü bayağı bam güm geçiriyor. Hakemler devam dedi. VAR'a da bu görüntüler mi gitmemiş? VAR'dakiler yok bunu faul mü değil demiş artık. Allah alem kim doğru söylüyor bilmiyoruz. Onun dışında bir pozisyonda da sonradan oyuna giren Joshua King Sacha Boey'i 3 yumrukla öldürmeye çalıştı. 3 kere aynı pozisyonda yumruk attı. Sacha Boey kaçtığı için yumruklar gelmedi ama Sacha Boey sarı kart gördü. <laughs> Onu da ayrıca hatırlatayım. Umarım gene bir hakem faciası yaşanmaz. Gerçekten Türk futbolunun yıllardır en büyük sorunu olan bu Türk hakemleri özellikle bu derbileri mahvetmekle meşhurdur. Şimdi bu da umarım bu sefer öyle olmaz. Bir önceki maçı Arda kardeşler mahvetti. Size öyle söyleyeyim. Çaldığı 50 faulün bana göre 25 tanesi faul değildi. Tamamen ortayı böyle bulmak. Tamamen aman onu da susturayım. Aman ötekini de susturayım. Aman o işte geçiştireyim sarı kart. Aman işte adam 3 yumruk denedi, sarı kart gördü kardeşim. Bilmiyorum daha artık ne olması lazım gibi konular var. Umarım hakem de doğru düzgün maç yönetir. Zaten bu kadar teknolojinin içinde doğru maç yönetememek nasıl bir başarı onu da kimse bilmiyor. 60 tane hakem var sahada. Yok 4. hakem, 2 tane yardım yan hakem, bir tane orta hakem, 3 tane VAR hakemi. Hani da bilmiyorum daha kaç kişi gerekiyor doğru karar verebilmeleri için. O da ilginç. Galatasaray'a mutlak başarılar diliyorum tabii ki. İnşallah kupamıza bir müze daha gelir. Fatih Terim'le başlayan kupa kazanma vizyonu, medarı iftiharımız, gurur vesilemiz hocamızla başlayan kupa kazanma vizyonu inşallah Galatasaray'da şimdi Okan Buruk'la da devam ediyor olur. Okan Buruk bir tane kupa kazanmanın ne kadar önemli olduğunu umarım düşünüyordur, anlıyordur. Hem kendi kariyeri açısından hem de Galatasaray Müzesi'ne bir kupa daha eklemek ne kadar önemli bir şey. Bunu anlıyorsa zaten bugün kazanacaktır. Doğru hamleler yapacaktır. Okan'ın kendi şöyle düşünmesi lazım. Neden ben Fatih Terim'i geçmeyeyim? Her imkan sunulmuş. Her şey, bütün şart, kadro kalitesi, o bu, yani her şey elinde. En iyi şartlarda idman yaptırıyor. En lüks şekilde yaşıyor. Yani neden bir kupa daha kazanmayayım? Neden hocamı geçmeyeyim diye düşünüp çok başarılı olması lazım. Bana göre doğru konsantrasyon bu. Maçtan sonra inşallah konuşuruz. Görüşmek üzere.